Arkadaşlar ben ben size Survival Games'in ilk bölümü beraber arkadaşlar. Hem Survival Games'in ilk bölümü hem kanalın ilk videosu arkadaşlar. Yani Python çıkardım map'teyiz ve M C S G sorundayız. Yani inşallah oyunu kazanırız ve iyi bir oyun olur arkadaşlar. Kanala rest attım işte. Yani görmüşsünüz zaten çok videom yoktu yani. Ya işte baştan başlayacağım zaten yedi videom ne vardı. Yani artık M C S G serverında şey olacak arkadaşlar. M C S G serverında Survival Games çekeceğim yani. Çoğunlukla öyle videolar olacak. M C S G Survival Games gibi. Ee, o ka- altın kaskı neden almadım onu ben de bilmiyorum doğrusu. Keşke alsaydım diyorum. Şöyle. Tabi armor'u ben niye almıyorum harbiden. Onu da anlamış değilim şu an. Abi sana şöyle bir arkacılık, iyi bir arkacılık lazım şu an. Abi sen şöyle e, seni keseyim güzelce bir. Arkadaşlar o adamla hiç bulaşmak istemiyorum. Adam evdeki chest açacak ve ölecek, son gelecek yani. Ne diyeyim. Biraz ata abi senin kesesim çok geldi şu an. Biraz atağa yönelik oynayacağız yani atak yapacağız arkadaşlar. Abi adamın kılıcı yoksa çok sevineceğim doğrusu. Gapple dedi herif. Kılıç bulursa biz bittik yani. Ne bileyim abi chest açsa keserim ama Gapple da mal gibi Gapple dedi. Harbiden mal adam. Ne bileyim arkadaşlar adam mal gibi oynuyor şu an. Arkadaşlar o full seti bayağı istedim ben şu an adama target atıyorum yani. Yoksa e, ki oyunun hızlı bitmesi gibi bir amacım yok. Hatta oyun uzasını da istiyorum. İnşallah adam lagda kalır. <laughs> Ne diyeyim abi, inşallah adam lagda kalır da keseriz onu. Şöyle abi sana şöyle yan sağdan biraz target atayım ben. Abi sen beni trollüyor musun ya? Trollüyor abi beni. Harbiden arkadaşlar trollüyor herif, herif bizi. Ne bileyim şuna bir vurursam ölecek diye umuyorum. Ha elli kesten makro mu açtın şerefsiz. Heh açmamışım, sıkıntı yok. Arkasından fake falan atarsa arkadaşlar. Bayağı gıcık kaparım adam doğrusu. Şöyle bir vuruş. Son vuruş gibi bu arkadaşlar işte. Yes. Bu son olmadı arkadaşlar. Bu Gapple'ın etkisi de var tabii. Gapple olmasa şu anda bittiydi adam doğrusu. Yes. Gençler yes. Vallahi yes aga. Şöyle müthiş bir setim, mü-, müthiş konuşamadım. Müthiş setimde abi. Müthiş set, müthiş setimi aldım adamdan. Yani altın kask durmuyormuş orada. Açtım chest'e. Neyse şunu atalım, şunu uçalım. Yani çok iyi bir setimiz oldu diyebiliriz. Ortadan da o altın kaskı alsaydım keşke oyun başladığında, ama almadım işte. İleride üç tane tier iki var arkadaşlar. O tier ikiye gideceğim hemen. Şöyle tekne falan varmış orada. Neyse onu boş verin. Ha o üç tier iki'den iyi bir şey çıkacağını umuyorum ve gidiyorum.
İnşallah iyi bir şey çıkar arkadaşlar. Şöyle arabanın üstünden gidelim şöyle. Tamam, armorumuz iyi sayılır şu an. Bir de kask çıksa şuradan ve e, Iron Chest. Abi adam şerefsiz ya, tier two'lara gitmiş. Abicim sen öleceksin yakında. Kusura bakma ama. Abi öldün, öldün, G G. Kesen miyim abi? Yes. Abi rekt attım diyecek mi? Rekt atamadım o zaman. Neyse, bayağı iyi armor çıktı yani, ağır derecede armor çıktı arkadaşlar. Yani, şöyle iyi bir armor çıktı dediğim gibi. Diye falan var yani, güzeliz şu an, bayağı iyi olduk. Yani aşağıdakileri de alacağım, aşağıdaki chestleri. Adam e, neden bu seti giymemiş bilmiyorum yani, adamda bu set on, yani yoktu bu set herhalde. Adamın üstünde bir set vardı da e, böyle e, demir botu falan var mı? Çok dikkat etmedim doğrusu. Şöyle arkamda bakıyorum bir an arkadaşlar. Şuradan e, Gapple güzel. Şöyle yapacağım. dörde aldım Gapple. Oku alalım. Şöyle tamam, iyi bir setimiz oldu. Altın kask daha havalı durur üstümüzde. O yüzden altın kaskı aldım. Armorumuz çok güzel oldu şu an arkadaşlar. Ha, lag olduydu. Tamam, lag gitti şu an. Şöyle demir kılıç, iron sword. Tamam, çok iyi. Tamam, oyun kazanma imkanımız arttı şu an baya. Yani kazanacağımızı umuyorum. Umarak adam arayacağım. İnşallah kazanırız yani, ne diyeyim daha. Ve üç kişi, bir kişi kesersek final başlıyor direkt. Ama abi adam kes, kesip de şu gapple harcamayı hiç istemiyorum doğrusu. Nerede adam görebilirim onu arayacağım. Nerede adam bulabilirim işte. Arkadaşlar şöyle gideceğim. Şu ileride bir tier iki var. Bu tier ikiyi alacağım. Bir diye çıkarsa bayağı sevinirim doğrusu. Yani diye sword açısından gidiyorum şöyle. Yani şu şurada bir tier iki var arkadaşlar, ona bakacağım. Abi koş, neden koşmuyorum? Ah abi, Iron Sword attım. Nasıl Q'ya bastım ben de bilmiyorum. Yani W'ye bastım ve Q'ya bastım. Nasıl mantıktır abi? Nasıldı? Nasıl yani, anlamadım. Neyse. O kılıcı unutsaydım orada harbiden baya kötü olurdu sonumuz. Ama aldım işte. Tavuk ay, ekmek yiyelim, tavuğu boş ver. Şunu envantere alalım, şöyle bir adam kesersek çok hoş olacak yani. Şurada da bir chest olması lazım. Pardon ya, or orada tier iki yoktu arkadaşlar. Tier iki ilerlerde var tier ikiler. Diğer rotama gidiyorum şu an, ikinci rotama. İkinci rotam orada orta mı? İkinci rotam şu evin tepesi. Şu zoom yaptım, evin tepesi arkadaşlar. Şu orası ikinci rotam.
Şimdi oraya gidiyorum direkt. <clears throat> Evet, inşallah Tier iki'den iyi bir item çıkar diyorum. Şöyle, şöyle gidelim hemen. Bir adamı görseydik bayağı hoş olacaktı benim için. Yani finalin başlamış, başlaması dedim. Abi o nasıl bir konuşma? Başlaması açısından, finalin başlaması açısından iyi olur doğrusu. Bir adamın ölmesi yani şu an. Şöyle ne alabilirim? Şunu abi dur. E zaten şu ka-, e, demir kaskla bu eşit. Fazlalıkları bırakacağım. Mesela gold'u bırakalım. Bırak bırak. Buraya pek adam gelmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani inşallah gelmezdir. Çünkü bu itemleri almasını istemiyorum adamların. Al-, alayım ya şöyle. Adamlar almasın diye aldım yani. Hmm, şimdi adam arayacağım. Havuza gidelim ya. Havuzda chest vardı yani. İyi chestler vardır. Yani vardı değil mi? Var arkadaşlar. Tier iki var mıydı tam hatırlamıyorum. Olması lazım bir iki tane tier iki. Yes, final başlıyor arkadaşlar. Ve final başlayacak yakında. Diğer adamı bulsam burada kessem hemen çok güzel olur doğrusu. Ama tabii kesemeyebiliriz de, o konuda emin değilim. Yani inşallah keseriz arkadaşlar. İnşallah keseriz dediğim gibi. Oyunu kazanmayı çok istiyorum şu an doğrusu. Gaza geldim harbiden, video çıkacak diye umuyorum. İnşallah da çıkar video. Çok pis gaza geldim şu an arkadaşlar dediğim gibi. İnşallah video çıkar. Ya şunu giyeceğim ben, daha uyumlu oluyor. Neden onu giyiyorum bilmiyorum ama uyumundan dolayı onu giydim. Ee, demir kaskı. Bir de Iron chestplate'imiz olsa tam olacaktı ama, e, o da yok maalesef. Arkadaşlar öyle işte, şu an kazanmışım öyle bir istiyorum ki yani zaten disguise oluyor şeyde arkadaşlar, solo S G'de. O yüzden tab bastığınızda isminizi göremezsiniz. Hadi abi adamı bulsak da biraz oklasam bari. Neyse finali bekleyeceğiz. İnşallah kazanırız. Yani inşallah kazanırız dediğim gibi. Gapple yiyorum hemen. Abi adam full set aldı işte ya. Abi adam hayvan gibi full set almış. Ne yapayım ya. Şöyle vurdum mu? Vurdum, yes. Abi seni oklayayım ben şöyle biraz. Şu arkadaş keser miyim? Keser miyim? Kestim sayılır. Hadi hadi yes. Yes. G G. G G. Arkadaşlar G G. Yes. Neyse arkadaşlar kazandık gördüğünüz gibi. G G. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz.